Selamünaleyküm. Nazar genellikle herkesin başına gelen bir durum. Şöyle bir şeyi izah edeyim inşallah. Bir müşterimiz vardı. Genç, iki, iki kişi evlenmişler. Bir çocukları var ama rahatsız. Yani evin içinde bir problem var. Biz de onlara şöyle bir şey tavsiye ettik. İnşallah faydalı olsun diye. Nazardan ya da herhangi bir gözden korunmak için. Ee, evde kendilerinin üstüne tak, takabileceği şöyle bir dua var. Bir dua tavsiye ettik. Çocuk için de faydalı kehribar kolyeler var. Kolyeleri takın dedim. Ve ondan sonra evin içinde bazı ağırlıklar ya da e, göz ya da nazar varsa onun için de şunu tavsiye ettim. Özellikle keçi kılı, üzerlik otu, kuru soğan kabuğu, bir de balık dili. Bunların hepsini bir tavada yakıyorsun ve evin içinde dumanla gezdiriyorsun. Bir ağırlık herhangi bir şey varsa da inşallah kalkıyor. Nazar da olur, göz de olur. Ee, ondan sonra aradan bir ay sonra bu çift geri geldi ve çok teşekkür ettiler. Allah razı olsun, hem çocuğumuzdaki sıkıntı olsun dedi, hem evin içinde de bir ferahlama oldu dedi. Teşekkür ettiler. Bunu yine söylüyorum, çok etkilidir. Keçi kılı, üzerlik otu, kuru soğan kabuğu ve balık dili. Ee, evde bir nazardır ya da bir göz herhangi bir şey varsa inşallah bu çok etkilidir. Bunu da yapın Allah'ın izniyle, inşallah faydalı olur. Allah razı olsun.